Hollanda market fiyatları, market alışveriş, fiyatlar ve çeşitler. Gel hemen bir sepet dolduralım. Bakalım bakalım ne kadar tutacak. Şimdi önce sebze meyve oralara bir girelim. Ne alalım abi, sebze meyve yazın bakayım. Kilo değil mi bunlar? Avokadoyla başladık madem. Avokado aldım. Anan ya. Sepet yapamıyoruz gençler. Adres istiyor benden. O zaman şuraya dur bakayım. Hesap makinesi. Açtık. Tamam abi başlıyoruz. 2 euro artı. Salatalık aldık. 2 kilo salatalık aldık. 3 kilo aldık. 6 euro artı. Havuç aldık. 2 kilo. Tamam 4 artı. Daha dur ya, şunu da şuraya koyalım. Tamam. Havucu da aldık. Kapya biber 1.19, 1.29, 1.20, 1.19 aldık. Artı. Çeri domates aldık. 2 kilo 15.77 etti. Tamam. Domates aldık. Nerede? 4 kilo domates aldık. 2,5 10. 10 euroyu da koyduk. Tamam. Daha başka bir şey istiyor musunuz? Muz, mandalina, şeftali, erik, kayısı, hindistan cevizi, avokado, incir, dut. Gülperi. Onları Türkiye'de yiyemiyorlar. Biz buraya göre yapıyoruz değil mi? Ama onları da koyacağım. Merak etme. Dur aşağı iniyoruz. Ne bu? Tamam, havuç. Havucu almıştık zaten. Ne bunlar? Geç. Turp. Hadi bir tane turp aldık ya. Lazım olur belki. Onu da aldım. Patlıcan. 2 kilo patlıcan aldık. 2,60 ekledik. Mısır aldık 2 kilo. 4. Onu da ekledik. Brokoli aldık 1 kilo. 3 dedik. Hadi. Fazla fazla yazıyorum bak. Tamam. Ispanak aldık. 3 kilo da ıspanak aldık. 6. Ekle. Marul aldık. Iceberg 2 tane alalım. Tane değil mi bu? Tamam, ekledik. Patates 2,5'tan 6 kilo aldım. 6 kilo alıyorum. 15 ekledik. Artı. Soğan aldık. 5 kilo da soğan aldık. 2,5. Tamam. Sarımsak aldık. 100 grammış. Bu ne? 200 gramı. İyi. 1 kilo alalım sarımsak. 1 kilo sarımsağı ne yapacağız abi? 600 gram alalım işte. 3 euro. Ekle. Taze soğan 0,7 ekledik. Mantar 1,89. 2 tane de 400 gramlık şundan aldık. 1,90. Tamam. 2 tane daha ekledik. 2 tane de ondan ekledik. Ne bu? Dereotu. Bunlardan da bir şeyler aldık. Euro da oraya ekledik. Maydanoz falan filan. Bu kadar mı burası? Ha, veggie, vegan. Neymiş bu? Bunları nereden bulacağız lan hepsini? Balıklara geldik. Sebzeleri hallettik. Meyvelere geçeceğiz. Bunlar full domuz mu? Aşağılarda kırmızı et var mı? Yok. Neredeyiz? Nereden? Swine değil. Barbekü mü olacak? Bu da Schwein değil mi? Schwein değil mi bu? Ha, tavuk mu bu? Hindi mi? Ha, bu dana. Dana kıyma buldum. 180 gram. Niye 180 gram? Ha, 1 kilosu. Yok. Yarım kilo bu. 400 gram. Tamam. 400 gram kıyma. Ne kadar kıyma alalım? Ne kadarmış? 250 gram. Niye böyle böyle yapmışlar bunu? 300 gram. Bu Bratwurst. Domuz değil mi Bratwurst? Evet. Bu dana. Oradan mı ayrılıyor bunlar? Hackfleisch. Tavuk alalım. Alacağız dur. Tavuğa geleceğiz. Şu danayı anca bulabildim. Ha bak, dana eti. Renginden belli. Dana bu. Dana bu. 200 grammış. 17,99. Allah Allah. Bunun ne olayı var? Bileydik ya. Böyle bir çevireydik. Ne bu? Dry aged Tamam işte dana eti 1 kilosu 33.30. 3 kilo dana eti alalım mı? 2 kilo mu? 3 kilo alacağım ya. Bu bilmediğimiz bir şey var bunda ama dur bakayım. Bunu çevirmemiz lazım. Nasıl çevireceğiz bunu? Şuradan çevirmek lazım. Hepsi helal. Helal kesim değilse alma abi. Tamam almadım canım. Ya oğlum bana versen o alışveriş sepeti, ben domuz dolduracağım oraya. Benim öyle dertlerim yok. Ama yine de helalden alacağım. Bunlardan hangisini alacağız? Önemli olan o. Ne, halal mı yazacak başında? Bu neymiş? Bunların resimleri çıkıyor mu? De çok hızlıymış gerçekten. Ne bu? Ha, burger. Tamam geç. Geri gel. Come back to me oh my love. Dana kıyma değil mi bu? Halal mı? Halal mı bu? Halal mı? Bana biri halal desin. Halaldır herhalde. 19-16. 20 dedim. 3 kilo aldık. 60 mı? 3 kilo kıymayı ne yapacağız? 2 kilo aldık. 40 artı. Tamam. Kıymayı hallettik. Şimdi ete geldik. 3 kilo et alırız. Yani kıymayı almadık. 2 kilo aldık da 3 kilo alırız değil mi? Organik kıyılmış dana. Bio dana. Tamam abi, biosunu aldım be. Daha pahalı. Ben zengin adamım belki. Daha pahalısını alıyorum. Bunun pahalısını almam. Bu çok çok para yazar. Şuna bir bakalım. 33.30. Bildiğimiz dana eti değil mi? Oh yağlı yağlı. Allah'ım. Karaciğer yağlanması. Güzel. Tamam. Şimdi neredeydi o? Şurada. 33 dedik. 3 kilo aldık. 99. Bu arada bu et fiyatında bir şey var. Normalde baktığımız market fiyatlarında bunun 3'te 1'i fiyatına et gördüm. Bir yerde bir değişiklik var. Ya bulamadık ya bir şey. Hadi 100 euro dedim. Tamam. Dur bakayım. Bunu hatta çevireceğim ben. Rump steak bayağı bildiğin o gidiyorsun şeyci etçiye böyle veriyor ya. O. Ete geleceğiz o zaman. Şimdi değil. Şuradan eksi 100. Bunlar neymiş? Biz hep kalitesini alıyoruz. Burada kalitesini aldın mı 15 bin liraya çıkıyorsun. Ekmekler mekmekler. Of. Sıkıldım valla. Şimdi çevirseydik yaptıydık şimdiye kadar alışverişimize. Zıbıdık zıbıdıklar. Tamam geç. Süt falan. Süt ve süt ürünleri mi? Peynirler meynirler dahil mi? Tereyağı var. Dandirik peynirler var. Yarınki yayında abi ben buna translator'ı koyacağım. Oradan bakacağız. Şimdilik 111.37. Bütün sebzesini aldık. Sebzesini mebzesini aldık. 111 birim tuttu. Oradan gördük. Aynı alışverişi bizim sitelerden yap. Öyle de yapacağız. Bir karşılaştırırız. Ama tekrar iddia ediyorum. 200 euroya etini, sütünü, götünü, her şeyini alırsın.